Nice. Very like masör. Thank you.
Okay.
Yo, very okay. Thank you. Oh, ay. <laughs> Oh, very strong lady. <laughs> Oba. Bu arada dediğim gibi ilk videom yani daha ben hiç daha önce böyle bir video çekmedim. Umarım buradan böyle kötü gözükmüyordur. Okey. Herkese selamlar benim güzel ailem. Öncelikle hepinize kucak dolusu sevgilerle Hanoi başkentten, Vietnam başkentten selamlar. Bugün dışarı çıkıyoruz. Kaldığım hostel buraları zaten size göstermiştim. Bugün ne yapacağız? Bugün Vietnam'ın masaj kültürünü yaşayacağız hep beraber. Bunu çekmemin sebeplerinden bir tanesi Vietnam'da zaten masaj çok yaygın ve güzel bir masaj yapıyorlar. Bir de ben aşırı derecede masaja düşkün bir insanım. Şimdi dışarı çıkalım. Bakalım masaj salonlarına bakalım, fiyatlarına bakalım. İçeride masajı nasıl yapıyorlar onlara bakalım. Hep beraber deneyimleyelim. Benim kaldığım hostelin zaten olduğu yer burası. Yine akşam saati insanlar doluşmaya başladı. Akşam altıdan sonra bira bedava bu şeyde, hostelde. Şimdi insanlar ufaktan eğleniyor. Bugün akşam vakti bayağı heyecanlı bu cadde. Bu kadar kalabalık oluyordu da olmuyordu. Yani ekstrem bir kalabalık var. Şimdi gidelim. Burası eskiden Fransızlara çok maruz kaldığı için burada sandviç kültürü bir hayli fazla yaygın. Şimdi gidelim bir ufak bir sandviç atalım ağzımıza. Ondan sonra masajımıza aç karınla gitmeyelim, sevmem. Hello. This sandwich bread.
Hello,
Yes. Hello.
Hello.
How are you?
Yeah, I'm fine. Good.
I'm good, thank you. In uh, chicken.
Chicken? Yeah, yeah.
Yes. Okay, I'm uh, uh, I'm eating finish you pay.
Yeah, pay now.
Okay.
Yeah.
Okay, okay, thank you.
Yeah. Cái đó finish ok.
Ben şurada bekleyeyim. Şöyle oturalım. Yemeğimizi falan yiyelim. Okay, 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 no problem. Yes, thank you. Thank you. Sorry. <laughs> Abimiz diyor ki beni çekme. Ben de dedim tamam kurban oldum. Çekmem yani hiç sorun yok. Şimdi şöyle oturalım yemeğimizi yiyelim. Burada dediğim gibi sandviççiler çok fazla. Gelip de lezzetli bir şekilde Türk yem- damak tadına en uygun şekilde pratik yemek yiyebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Hanoi'nin birçok noktasında sandviçle ilgili yapılan her şey mevcut. Dikkat edin ama özellikle sorun domuz eti vesaire gibi konuları söylerseniz ekstrem bir hassasiyet gösterip size güzel bir sandviç yapıyor. Burada çeşitleri işte tavuklusu var, domuzlusu var, vegetable var. Ondan sonra tofulusu var gibi birçok seçeneğini dallandırıp budaklandırmışlar. Bak bir göstereyim size hazırlanırken nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar. Burada işte karamelize soğan, işte burada tavuk. Bak burada Fransız usulü ekmeklerimiz var. Bizim baget ekmeklerine çok benziyor. Hem de doyurucu oluyor. İçine böyle salata falan koyuyorlar. Sos, yeşillik vesaire yapıp size sunuyorlar. Ben böyle lezzetini söylerim. Size uygun mu değil mi? Ben beğeniyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle bir lokal bir yer yani. Caddenin üstünde herhangi bir noktada bulabilirsiniz. Hiç böyle ekstrem bir yer aramanıza gerek yok. Şimdi yemeğimiz geldi. Gelene kadar da beni çekmen diyen abimle thank you.
Beni çekme diyen abimle böyle bir sohbet ettik. Şimdi şöyle kağıtta sarılı geliyor bunlar. Böyle kıtır kıtır ekmek var.
I tell you, I I gonna take video of me, but can I take of you when you do this?
Okay, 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 no problem, yes.
Just short. Okay, okay. Okay, you do your thing.
O da diyor ki seni videoya çekebilir miyim diyor.
Uh, no memory left.
Ha. Bu arada gerçekten lezzetli. Yani içine, anam konuşamadım. İçine karamelize soğan muhteşem bir lezzet vermiş. İçine böyle lahana, havuç gibi şeyler de koyuluyor. Şöyle göstereyim. Nasıl acaba? Tavuk ve maruldan yapılıyor. Ben böyle biliyorsunuz yemekleri soslu seviyorum. Onun için ketçabı dayayacağım yine. O da diyor ki video hatıra diye videosu alabilir miyim senden? <laughs>
Thank you.
Yani özlemişim. Ekmek arası bir şey yemeyi gerçekten özlemişim. Ben yemeğimi yiyeyim, ondan sonra hemen masaja gidelim. Karnımızı doyurduk, sırtımız pek, kalacak yerimiz var. Bir de masaj oldu mu değme keyfime. Okay, very like food, thank you. Uh, how much money? Okay, otuz bin Vietnam dong ediyor. Thank you, see you later. Ee, şimdi şöyle otuz bin Vietnam. See you my friend, thank you.
See you. Nice to meet you, man.
Bye bye. Nice to meet you my friend, thank you. Şimdi şöyle otuz bin Vietnam donku da bir dolara tekabül ediyor. Güzel, keyifli. Böyle bir yemek için bir dolar yirmi sekiz T L hiçbir şey. Burada masaj salonları başlıyor. Şimdi buradan bir sormaya başlayalım bakalım. Fiyatlar ne? Çok bir şey aramanıza gerek yok. Dediğim gibi sokaktan çıkar çıkmaz. Hello, how are you?
Massage.
Okay. Uh, oil massage one hour.
Đây đây, foot.
Full, yes, full massage.
Foot massage, body massage, foot.
Yes. Full body massage.
Đây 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 đây. Here.
Oğlum ne?
Ê, ê.
Six, oh, okay, wait, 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 wait. I'm no video. Geldi, müdahale ediyor. Etme abicim. Seni çekmiyorum zaten. Çekme beni de. Kameraya niye dokunuyorsun? Şöyle üç yüz elli. Burası pahalı. Oh, how are you my friend?
<laughs>
Where are you go?
At the hotel.
Hotel?
We go. I go to the hotel. Yes. Where you go?
Ah, I'm massage.
You are was or, or you go?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, massage.
You go or now?
Yeah, yeah, I'm go to massage. Yeah, you coming?
Okay.
Massage.
No, we have last uh, last day one.
Okay, yes, okay.
<laughs>
See you later my friend.
See you later. <laughs>
Thank you. <laughs> Bu da bir arkadaşımız. Burada tanışmıştık. Keyifli oldu, çocuğu gördüm. Burada yabancıların bazıları var. Siz arkadaşlık kurdu mu yolda molda giderken laf atıyorlar böyle güzel. Dediğim gibi yola gidelim. Ya ne biçim saldırdı kameraya ya. üç yüz elli pahalı. Burada daha ucuzları mevcut. iki yüze yakın yerler var. Zaten kocaman kocaman yazıyor. Spa merkezi diye. Spa dediğine bakmayın yani. Bizim Türkiye'deki spa merkezleriyle karıştırmayın. Çok farklı konseptler. Şuradan bakalım. Ne var ne yok. Aynen bir tane de hemen burada var. Bizim otelin hemen yanında var.
Hello. Evet, full body massage. Hello. Uh, you full body oil massage.
Yeah. Here, here is the body massage.
One hours. Okay, you how much money?
It's Vietnamese massage. One hour.
Ah, Vietnam.
I can have discount for you.
No. Ah, okay.
Uh, if you do this one for one hour,
dört yüz elli diyor burada da. I'm very expensive, thank you.
I can have some discount for you.
I'm only two hundred Vietnam dong. Yes.
two hundred is very cheap.
Yeah, only, only two hundred, yes.
This one is just for forty-five minutes, not for one hour.
No, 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 I'm one hour, yes.
And then it's also uh, cheap, like the yeah the I give you two hundred fifty for one hour.
Only cheap, yes, good. Okay, okay, thank you. See you later. No, I'm two hundred, only check.
Two hundred one hour.
two hundred, yes. Oil massage, full body. Okay, anlaştık çünkü pazarlık yapmanız gerekiyor. Shirts open. Shirts open. Okay, thank you. Hello. I'm video problem. No problem. Okay, thank you. Şöyle yukarı doğru çıkazada göstermeyeyim şimdi kat çıkıyor, ayıp olmasın. Şimdi masaj salonuna gidelim. Burada genç arkadaşlarımız var. Böyle geliyorsun, masaj yaptırıp çıkıyorsunuz. Odada şöyle. Böyle üç kişilik salon var. Arkadaşlarla da gelip ailenize de gelip masaj yaptırabilirsiniz. Şimdi buraya eşyalarınızı koymak için malzeme veriyorlar. Ben şunları bir çıkartayım. Umarım ışık düşük. Görüntü kalitesi size uygun kaçıyordur. Güvenebilirsiniz ama benim şahsi fikrim bu tür malzemeleriniz, yani şu çantam mesela benim her şeyim içinde, param, pasaportum hepsi var. Bunları ben başucuma alıyorum ki sıkıntı doğurmasın bana. Şimdi dışarı çıktık. Video çekmeme izin vermediler. Ondan dolayı e, çıkmak zorunda kaldım. Şöyle bir durum var. Onlar da kendince haklı. Onun için hiçbir herhangi bir step, ya sistemde bulunmuyorum. Şimdi şöyle araştıracağım ben. Video çekmeme izin veren bir yer olursa gerçekten masaj salonunda olan, yani demek ki bunlar sıkıntılı bir bölge ki masaja videosuna izin vermediler. Daha resmi kurumsal yerler izin verebiliyor. Şimdi birkaç yere soracağım. Bulursam eğer videoda orada böyle kısa bir kesit olarak insanları da rahatsız etmeden size aktarmak istiyorum, göstermek istiyorum. Ondan dolayı diretiyorum. Yani masajını, buranın Vietnam masajını görün istiyorum. Nasıl yaptığını, çünkü sıcak taşla falan yapıyorlar. Biraz ekstrem dışı yapıyorlar. Sıcak taşlar çıkartıyorlar, havluya sarıyorlar gibi. Ben bir kere deneyimledim ve bunu da görmenizi çok istiyorum. Bakalım şimdi burada bir yer bulursam sıkıntı yok. Bulamazsam yapacak bir şey yok. Ya daha önce hiç ben böyle bir YouTube kanalıma bakarsanız birçok ülke oldu. on beş ülke. Yani on beş ülkede hiç ben masaj videosu çekmedim. En rahatı Tayland'da çekiliyor bu arada. Onun için hani pek de deneyimli değilim. Belki bu masaj videolarını bizim çeken arkadaşlarımız gizli kaçak çekiyordur. Ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Sonuçta insanları da rahatsız etmenin ve ifşalamanın anlamı yok. İzin veren olursa çekeceğim. Vermeyen olmazsa yapacağım hiçbir şey yok. Şimdi derdimi tamamen iyi anlattım. Hiçbir sorun da yok. İzin verecekler, çok sağ olsun.
Vlogger, vlogger.
Vloglu, vloglu. <laughs> Buradan yeni bir yere geldik. Okey.
Yes. This one.
Yes, sit down.
Your full body.
Massage upstairs.
Ha, okey. Şimdi otur dedi. Böyle çay yapacak herhalde. İzinimi aldım. Çünkü izin almaktan bunu yapmak istemiyorum kesinlikle. Çünkü insanlar izin vermediği sürece kamerayı gözlerine sokamazsınız. üç yüz yani üç yüz bin, üç yüz bin. Tabii üç yüz e, Vietnam donku, artık yapacak bir şey yok. Onu da video çekmenin bedeli olarak görelim yani, bir problem yok. Bak burada ona çay falan getiriyorlar. Bayağı iyi. Böyle ufak kompakt bir yer. Dışarıda arkadaşlar böyle bekliyor sizi. Geliyorsunuz, konuşuyorsunuz. İstediğiniz masajı yapın. Oh, thank you. Böyle bir çayımız da geldi. Masaj öncesi iyi valla, ben böyle bir yere iki kere yaptıracağım. Bu arada ikinci bir yapışım benim bu. Hiç böyle bir yer görmedim çay falan ikram eden. Bu ne? Ne içiyorum? Ana şeyler. Hı. Küçükten bonbon sakızlar vardı. <laughs> Oturduk masajcıda sakız yiyoruz ya. Böyle ufak bir yer. Şimdi yukarı çıkacağız büyük ihtimal. İyi, masajcının orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Okay. To. Ni. Gi. Ti. Türkiye'ye böyle sesleniyorlar buradan. To. Ni. Gi. Ben pek beceremiyorum da. Olsun sağ olsun, çok sıcakkanlılar. Okay, you finish.
Okay.
Okay, thank you. Hadi şöyle geçelim bakalım. Okay, thank you. Şöyle yukarı çıkacağız işte buradan. Ulan var ne dik ha, ben korku aş kafayı vurdum. Şimdi böyle perdeyi falan kapattı. Ben şu üstümü başımı çıkartayım. Ondan sonra masajda görüşürüz artık. Kirliliğinden dolayı kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Böyle uzanıyorsunuz buradan. Abilerimiz ablalarımız da geliyor. Size masaj yapmak için ilk önce havlunuzu örtecek. Altınıza şort veriyor bu arada. Okay, thank you. Bu arada buradaki masaj salonları bayağı çalışanlar genç. Ha, okay, thank you. Saati çıkartıyor. Çünkü masaj yaparken herhangi bir takı olmaması lazım. Yani yanlış anlamayın lütfen, dediğim gibi her videomda da söylüyorum. Beni aileler izliyor. Onun için ben bu konulara dikkat etmeye çalışıyorum. YouTube bir yana, çektiğimiz videolar nasıl anılmak istiyorsak öyle işler yaparız. Onun için kesinlikle farklı yerlere çekmeyin. Buranın kültürünü yansıtmaya çalışıyorum. Umarım sıcak taşla masaj yapar. İlk önce ayaktan başlıyorlar böyle. İlk önce kuru, ondan sonra yağlı masaja geçecekler. Bu Vietnam masajının olayı şu. Aslında masaj dediğimizin olayı şöyle. Tamamen kaslara yönelik bir masaj. Bir masaj olarak da düşünebilirsiniz yani bunu. Müziği de verdi ablamız valla. <laughs> Ya hem ruhunu dinlendirmek istiyorlar hem vücut olarak. Masaj aslında bir lüks değil, ihtiyaçtır. Ülkemizin bazı ekonomik durumlarından dolayı insanlar bu deneyimi elde edemiyor ama bu ülkelerde dört, sekiz, tabii on iki dolar para ödeyeceğim ben şimdi buraya. Aslında burası bir tık pahalı ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şu an ne güzel belimi kıtlattı vallahi billahi ya. Allah razı olsun be kardeşim ya.
Dünyanın en iyi şeyi masaj. Onu o güçlü daha zayıf olduğuna bakmayın. İyi baskı. Bir de soruyorlar size sert mi istiyorsun, yavaş mı, nazik mi gibi. Very nice. Very like masör. Thank you.
You okay?
Yo, very okay. Thank you. Anam, ay. <laughs> Oh, very strong lady. <laughs> Vay. Bu arada dediğim gibi ilk videom yani, daha ben hiç daha önce böyle bir video çekmedim. Umarım buradan böyle kötü gözükmüyordur. Okay?
Okay.
No problem, yes. Thank you. Umarım rahatsız etmemişimdir. Ha. Başka bir şey istemem yani. Kurban olduklarım. Şimdi aromatik bitki yağını da sürüyor. Şu an herhalde onu yapıyor. Bu yağların tıbbi olarak tedavisi de mevcut. Yani oradan seçiyorsunuz. Mesela işte okaliptüs yağı, işte bilmem ne çiçek yağı, nasıl aloe vera yağı gibi birçok tıbbi aromatik de yağlarda mevcut oluyor. Güzel. Vallahi eline koluna sağlık ablacığım. Bir şey söyleyeyim size, dünyanın en iyi şeyi masajdır bak. iki iki daha dört, yeminle söylüyorum size. Hoppa. Bir saniye.
Mm.
Yeah. <laughs> Okay.
<laughs> Okay. Okay.
Thank you.
Okay. Finish.
Gerçekten iyi yapıyor ya. Vallahi şu an belin ve omuriliğin oradaki muhteşem kaslara dokunuyor yani. İşin ehli bu arada Tayland'da bu olay biraz saptırılmış ama Vietnam'da gerçekten sağ olsun çok yardımsever ya vallahi kardeşimiz. Şimdi bu yağlı masajdan sonra yaptığı bölgeleri böyle nemli havluyla beraber böyle ufak masaj teknikleriyle beraber siliyor. Aslında durulama işlemi yapıyor çalıştığı yerleri. Sağ olsun kendisi de bu arada daha on beş yaşında bir kardeşimiz. Dedim niye okumuyorsun? Dedi ki burada dedi hani okula gitmek için para lazım. Para olmadığı için okuyamıyorum, onun için çalışıyorum dedi. Çok garip acıklı hikayeler var. Ama her yerin bir kültürü, her yerin bir yaşam tarzı var işte yani. Bayağı iyi bu arada, yani on beş yaşında olmasına rağmen bile muhteşem bir teknikle masaj yapıyor. Fark ettiyseniz izlerken görüyorsunuzdur, yani vücudun belli noktalarına bastırıyor. Tayland'da mesela yüze yakın masaj yaptırmışımdır. Hiç abartmıyorum size ama Vietnam'da bu yaptırmış olduğum masaj muhteşemdi yani. Dün dövüyor beni. Kız yavaş. Ulan, o, o. Sert vuruyor ha. Öyle şey değil ya. Oh, very nice. Thank you. How old are you?
Um.
fifteen?
Yes, fifty.
Yes. <laughs> Oh, very nice.
<laughs> Fifteen.
Ama da küçük valla. Allah yardımcısı olsun. Kolay bir hayat değil yani sonuçta. Geliyorsunuz hiç tanımadığınız insanların vücuduna masaj yapıyorsunuz bu yaşta.
Yapacak bir şey yok. Herkes bir hayatın bedelini ödüyor. Bu masaj böyle sürer gider. Onun için şimdiden kapatıyorum. Dışarıda görüşürüz benim güzel ailem. Bay bay. Şimdi masajımız bitti. Benim güzel ailem. on beş yaşındaki bir kardeşe denk geldik. Ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun. Çok da güzel bir masaj yaptı. Tıbbi bir aromatik bir masaj. Lütfen atacağınız yorumlara dikkat edin. on beş yaşındaki bir genç bir kız, bir kardeşimiz geçimin hayatını bundan sağlıyor. Ben niyetim duyar kasmak değil. Değiştirebileceğim şeylere duyar kasarım. Onun hayatında bir farklılık ve bir değişim yaratamam. Onun için duyar kasmıyorum. Sadece yazacağınız yorumlara usturuplu. Bazı gelen yeni insanlar oluyor. Böyle değişik düşük, garip kuruş bir insanlar. Biz çok güzel bir aileyiz. Beni amcalar, dedeler, çocuklar, yeğenler, torunlar izliyor. Ben ona göre bir kanal içeriği üretiyorum. Hiçbir şey farklı yansıtılmadı. Zaten farklı da bir şey olmadı. Güzel bir masajdı. Şiddetle gelirsiniz Vietnam'a, tavsiye ederim. Bir saati üç yüz bin won, yani Vietnam donku, won diyorum. Won e, Kore'nin para birimi. Gelirsiniz on iki dolara tekabül ediyor. Gayet de keyifli. Tayland'da yaptıracağınızda, Tayland'da yüzlerce masaj yaptırdım ama Vietnam'da ikinci masajım çok iyi. Yani başarılı. Kas noktalarını çok iyi buluyor. on beş yaşında olmasına rağmen bile muhteşem bir masaj yaptı. Yani ellerine kollarına sağlık. Kaslarımız açıldı. Ben zaten düşkünüm. Çocukluktan beri ailemle spa merkezlerine gideriz. Bizde aile kültürü gibi bir şeydir. Hoppa. Bayağı dik bu arada indiğim yer. Okay. Hello. Goodbye. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Ha, oturdu çay verdi yine. Sağ olasın. Thank you. Çek bir beşlik. Okay, very nice. Thank you. Vallahi masaja girerken de çıkarken de kendileri çay ikram ediyor ve aromatik soğuk. Cold tea.
Drink tea.
Cold.
Uh, what?
Cold.
Cool.
Hot. Okay, no. <laughs> No speak English.
No speak English.
Okay, thank you. Kendisi zaten İngilizce bilmiyor bıcırı. Okay, alıyorum.
Okay. <laughs> Okay.
Okay. Aldım bunları bak.
Mm, okay.
Tamam, hadi bye.
Massage okay?
Oh, very like.
Yeah, thank you.
Yeah, thank you.
Thank you. Thank you so much.
Your sister very like.
Yeah.
Yeah, very nice. Thank you.
Đây, cho quả đây.
Okay, your money. Oh.
Cho một quả. Yeah.
Fruit.
Yeah. Very good.
Okay, very nice. Thank you. Ulan durmadan bir şey ikram ediyor.
Yeah.
Okay, you how much pay pay money?
Okay. Pay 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 bao nhiêu bao nhiêu?
Ne var burada?
Đây.
This one.
Yeah, one. Đây.
Hop.
Đây đây, pen pen pen.
Ben.
Pen. Thôi được, không sao.
Okay.
Có tiền tiền à. Không không không.
Al sen de bunu. Okay.
Ah, thank you.
Thank you. Okay.
Yeah, thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye bye, thank you.
<laughs> See you.
See you. Yeah.
Okay, şunları alıyorum.
Yeah.
Tamam. <laughs>
Okay. Yeah.
You come back massage.
This?
Yeah, đúng rồi.
No?
No, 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 no. Yeah, yeah, đúng rồi. Cứ thế ăn luôn.
Ha, doğal. Okay.
Ok.
And baby later coming.
Yeah, okay.
Baby, okay?
Thank you.
Thank you. Bye bye. Çok tatlısınız siz ya. Okay, bye bye.
Bye. See you tomorrow.
See you later. Şöyle bunları da giyelim, hadi çıkalım bakalım. Bye bye. Thank you. See you. Aynen, bayağı keyifli oldu. Valla meyvemi de verdiler. Abi neymiş böyle ya? Elma desem elma değil. Garip bir tadı var. Thank you. Hadi şöyle çıkalım. Oh. Çok iyi bir video oldu ya. Keyifli valla. Arayan belası da bulur Mevlasını da dedim ya. Gizli kapaklı çekseniz hiç böyle keyifli olmayacaktı. Onun yanı sıra samimi olmayacaktı. <laughs> Bu da bana gülüyor. Ne verdiler la bana, bir şey verdiler de yiyorum. Ne verdikleri de millet gülüyor. Şekerleri de cepledim komple. Yemek olunca benim halim ortada. Gece hafiften ışıldatmaya başladı ortalık. Eğlence merkezleri falan artmaya başladı. Ben zaten şimdi bir hostele geldim. Ay vallahi. Bu videoda buraya kadar olsun güzel ailem. Hepinizi kucak dolusu seviyorum. Yeni videolardan görüşmek üzere. Bu kardeşinize destek olmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizle büyüyorum. Videolarım daha çok insanlara ulaşıyor. Lütfen yardımcı olun. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.